Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında böyle neşeli bir giriş yapmaya gerek var mı diye düşünüyorum. Aslında var arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? En son hatırladıysanız Dark Web Killer'la görüşmüştüm. 31. katmana gitmiştik. 31. katmanda Dark Web Killer'la görüşmüştük ve Dark Web Killer benden 1 milyon dolar para istemişti arkadaşlar. 1 milyon dolar. Sessiz olun. Kimse duymasın. Ben de gittim. Tam 1 milyon dolarlık sahte para satın aldım arkadaşlar. Şurada çantada duruyor. Şuraya bakın. Tak tak. Şimdi bunlar euro arkadaşlar. Burada geçersiz yazıyor zaten. Ve burada dolarlar var arkadaşlar. Şunlara bakın. 1 milyon dolar ve euro. Çok iyi değil mi ya? Çantayı kapatalım, karda olmasın. 1 milyon dolarlık paramız var. Bu parayla ne yaparız, ne yaparız? Dark Web Killer'ı kandırırız. Katil Jason'dan da kurtuluruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz katil Jason bizim peşimizde ve bizi öldürebilir. Öldürebilir arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Katil Jason'dan kurtulmamız lazım. Şimdi ama bu işi tek başıma yapamam arkadaşlar. Neden yapamayacağımı da söyleyeyim size. Abi Dark Web Killer sıkıntılı bir adam. Terso bir adam arkadaşlar. Terso. O yüzden bize sıkıntı yaratabilir. Ben de lanetli palyaçoyla gideyim diye düşündüm. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Lanetli palyaçoyla en son videoda küstük. Bana atar gider yaptı, bir şeyler yaptı. Kapı kendi kendine açıldı. Cinli minli kapı. Küstük. O yüzden habersiz gideceğim. Yani çünkü defalarca kez aradım ben onu. Açmadı telefonu. Habersiz gideceğim. Paramı da yanıma aldım. Diyeceğim ki gel birlikte Dark Web Killer'ın yanına gidelim. Bu arada Dark Web Killer'la da görüştüm. Bize yaklaşık bir yarım saat 40 dakika sonra portal açacak. O portaldan 69. bölgeye gideceğiz arkadaşlar. Önce 31. bölgeye gideceğiz. 31. bölgeden sonra 69. bölgeye gideceğiz. Bakalım inşallah başımıza bir sıkıntı gelmez arkadaşlar ya. Ben çok korkuyorum. Bu durumlardan çok korkuyorum arkadaşlar. Yine her yerde kar var böyle. Her yerde kar yağıyor. Ben artık kardan sıkıldım. Dere var burada arkadaşlar. Bir de geçen videoda da dedim arkadaşlar. Bu abone olmayan kullanıcılar izliyor bu videoyu. Bak kimse abone olmuyor. Yüzde bilmem kaçı abone olmayan kullanıcı. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi hemen videoyu durduruyoruz. Abone oluyoruz. Hemen hadi bakalım, bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Tamam. Aferin lan. Bu sefer beni kırmadınız, hemen abone oldunuz. Helal lan size. Ama arada gördüm birkaç kişi var. Bak mesela sen abone olmadın. Onu gördüm. Sen de abone ol. Ve like ve yorum patlaması yapacağız arkadaşlar bu videoya yine.
Şimdi gidiyorum. Karların arasından. Burası açılmış zaten. Böyle birileri yürümüş arkadaşlar. Lan! Oğlum lanetli burada lan. Oğlum niye kartopu atıyorsun? Atma atma dur. Oğlum manyak manyak şeyler yapma. Dur tamam ya barışalım. Sana 1 milyon dolar para getirdim. Ya sen istedin bunu. Tamam oğlum atma atma. Ağzına sıçayım. Suratıma geldi ya. Dur bir dur, parayı aldı kaçıyor. Gel lan buraya. Ya buraya gel lan. Buraya gel. Parayı getirdim. Lan paramı kaçırıyor. Sahte oğlum o paralar. Sahte, hemen inanma öyle.
Ne işin var burada?
Seninle bir konuşma yapmamız lazım.
Dün gittim burada kavga ettik seninle git.
Dün değildi bir kere. 4 gün geçti üstüne. Mal arkadaşım mal olduğu için günleri de saymayı bilmiyor. Mal arkadaşlar. Oğlum parayı atma bak, benim canımı sıkma, döverim seni. Tamam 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 dur. Kar atma gözünü seveyim, çok yoruldum ya, yaşlıyım ben. Gel seninle bir şey konuşmam lazım. Başım çok büyük belada.
Ne oldu?
Hadi gel parayı al, parayı. Gel. Şu eve bir girelim, evin oraya gidelim. Üşüdüm arkadaşlar ya. Geldim buraya kartopu savaşı yapıyor.
Ben de avlanmadan geliyorum, avlandım.
Ne avladın?
Çulluk.
Çulluk mu?
Ha.
O ne lan, çulluk ne?
Kuş.
Ha. Kuş avlamış arkadaşlar. Yazık günah değil mi, kuşları avlıyor. Böyle kuş yiyor. Aynı şey gibi. Hugi wugi gibi.
Ama ben ağzımla tuttum, ağzımla.
Şimdi aga.
Gel içeri gel.
Lanetli. İçeri mi geleyim? İçeri girmeyeyim ya. Konuşalım. Ayaklarım pis. Şimdi çıkarmak istemiyorum. Çoraplarım kokuyor.
Tamam söyle. Ha, tamam söyle.
Aga benim başımda bir bela var.
Ne oldu?
Katil Jason beni öldürecek biliyorsun. Oha! İçindeki sivitin rengi benim çorabımın renginde arkadaşlar. 4 gündür de bu çorabı giyiyorum. O yüzden kokuyor.
Of ya.
Şaka şaka, gel buraya gel. Şaka yaptım, gel buraya. Lanetle. Başımda çok büyük bir sıkıntı var. Sıkıntı ne biliyor musun? Benim katil Jason peşimde, beni öldürecek. Ben de internetten birini buldum. Dark Web'ten Dark Web Killer'ı buldum. Dark Web Killer'ı buldum.
Ne?
Ne oldu? Ne oldu lan?
Kim dedin?
Dark Web Killer.
Hayır.
Ne oluyor oğlum?
Nereden buldun onu?
Dark Web'ten.
Ah.
Ne oluyor be? Lan! Oğlum bayıldı lan, bayıldı. Oğlum kalk lan kalk. Kalk lan, ayıl lan ayıl. Oğlum ne oluyor lan? Kalk. Ha kendine geldi. Ne oluyor?
O benim kardeşimi kaçırdı.
Arkadaşlar götü ne kadar büyükse baksana bütün karı yamuk.
Kardeşimi kaçırdı.
Kardeşini mi kaçırdı?
Ya nerede nerede? Aa!
Tamam dur dur sakin ol.
Nerede?
Ben sana olayı anlatayım. Şimdi benden 1 milyon dolar istedi katil Jason'ı öldürmek için. Ben ona sahte para götürüyorum.
Ha.
Sahte para bastım. 1 milyon dolar.
Ha.
Senin kardeşini kaçıran o muydu?
Evet.
O benle birlikte gel o zaman. Gel gidelim onu da.
Hadi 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 gidelim.
Tamam. Tamam o zaman portal açılacak burada bir yerde. Geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Şu yola duralım. Açılır.
O zaman o açsın hadi.
Tamam.
Onun ağzına
Hadi gidelim portaldan bakalım. Ne olacak?
Arkadaşlar biliyorsunuz kamera birlikte geliyor zaten portal açılınca. Şöyle kamerayı şuraya sabitleyeyim. Kamera zaten gelir.
Dark Web Killer!
Oğlum geldik lan.
Ne oldu? Bu nasıl portal amına koyayım?
Kamera burada, gel gel. Arkadaşlar düşündüğüm gibi kamera da ışınlandı. Lanetli de burada. Şimdi katil Jason'ı değil lan, Dark Web Killer'ı bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Hadi yürüyelim bulalım. Dark Web Killer. Bu arada 69. kat yok, 31 kaçtayız lan biz? Direkt 69'a ışınlamış. Ben 31'e ışınlayacak zannediyordum. Dark Web Killer. Lan Dark Web Killer. Paranı getirdim, paranı. Oğlum neredesin lan? Lan oğlum. Gelmiş lan, arkandaymış. Selamünaleyküm Dark Web Killer.
Niye tek gelmiyorsun?
Niye mi tek gelmiyorum?
Evet.
Oğlum 1 milyon dolar var yanımda. Tek başıma nasıl getireyim ben bunu? Manyak.
Param nerede?
Param burada, niye acele ediyorsun? Bak burada.
Param.
Dur bir dakika, önce konuşacağız. Sen bu Jason'ı öldüreceğim mi öldüreceğim dedin de hani ya hiçbir şey göremiyorum ben.
Para, ilk önce parayı vereceksin. Sonra Jason ölecek.
Allah Allah. Ne parayı vereceğim? İlk sen öldüreceksin, ondan sonra parayı alacaksın.
Yanlış.
Osurdu lan arkadaşlar. Pırt yaptı, osurdu bu. Üf, çok pis koktu, ben gidiyorum. Arkadaşlar 31. bölgede, 31. 69. katmanda daha pis kokuyor kokular. Resmen sıçtı arkadaşlar, altına sıçtı bu.
Kardeşim nerede?
Senin kardeşin bende değil.
Kardeşini karıştırma şimdi, kaçar maçar. Şimdi sen paranı mı istiyorsun?
Evet.
Vermiyorum.
Nasıl vermiyorum lan?
Vermiyorum.
Vermiyoruz.
Nasıl vermiyorsunuz?
Bildiğin vermiyoruz.
Delirsin. Vermiyorum.
Lan nasıl vermiyorsunuz lan? Lan nasıl vermiyorsunuz?
Nasıl oğlum? Delirdi lan arkadaşlar, delirdi.
Lan!
Bu nasıl bir sistem? Kambur olmuş bilgisayara bakmaktan gerizekalı. Hani bu hiçbir şey yapamıyor.
Tamam. Kardeşin gibi seni de kaçırırım.
Kardeşini sen mi kaçırdın lan?
Evet.
Oğlum niye kaçırıyorsun kardeşini 1600 bilmem kaç yüzyıl önce?
Bak.
Aşık oldum belki, nereden biliyorsun?
Aşık mı oldun? Arkadaşlar ne diyor lan bu? Ne yaptın?
Dondurdum.
Dondurdun mu? Aa, dondurma oldu.
Ha.
Bak hiçbir şey yapmıyor. Kafasını kartopu attım.
<laughs> Hadi.
Çözsene, ne yapacağız?
Yakalayalım götürelim mi?
Yakalayıp... Oğlum portalı nasıl açacağız?
Ben açarım, gel sen.
Harbi misin?
Ha.
Ne haber lan Dark Web Killer, bu kaç? He? Bu kaç?
Hadi konuşabilirim.
Konuş bakayım. Konuşamıyor.
Açın lan beni.
Aa, açın kapıyı.
Hadi her şeyi yapabiliyorsun. Kendini açsana hadi.
Hadi. Hadi.
Açmazsan seni yakalarım.
Parayı al hadi al. Al. Hadi parayı al.
Al parayı al.
Bak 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 bak. Göstereyim mi sana parayı? Ha?
Ya gel bunu affedelim, verelim parasını gitsin ya.
Bak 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 bak. Şurayı görüyor musun bak. Şş, fazla çıkarma çıkarma.
Para. Para. Ver paramı.
Arkasını çevirsene Mert.
Paramı ver.
Geçersiz yazıyor oğlum, manyak.
Sana
Nasıl geçer?
Bir çözsene, delirecek mi acaba
gerçekten
Nasıl geçersiz lan?
geçersiz yazısını?
bir çözüyorum.
Lan nasıl geçersiz lan?
Ben kadar kurtuldum.
Lan nasıl geçersiz lan?
Geçersiz lan bu.
Lan nasıl geçersiz?
Oğlum delirdi lan, delirdi. Manyağa bak, delirdi lan.
Tamam sıkıntı yok, gel gel.
Al lan para.
Ay, ben bunları gerçeğe çeviririm ha.
Yine mi dondurdun?
He.
<laughs> Oğlum ne ara dondurdun lan?
Ben bunları gerçeğe çeviririm ben.
E bunu nasıl götüreceğiz? Ben kamerayı tutuyorum, sen parayı. Parayı bana versen götür bunu.
Nasıl götüreyim?
Ne bileyim, bilmem ki. Direkt aç portalı, buradan ışınlanalım.
Allah sen şu parayı.
Arkadaşlar olaya bakın ya. Dark Web Killer'ı 69. katmanda yakaladık. Şu an mal mal böyle bakıyor. Nereye bakıyorsun lan? Bakayım. Bir yere de bakmıyorsun. Nereye bakıyorsun?
Lan çözün lan!
Çözmüyoruz baba. Maskesini mi çıkarsak lan?
Bunun hesabını soracağım ben sana.
Maskesini mi çıkarsak moruk?
Yaşayamazsın maskemi çıkarırsan.
Lan niye yaşayamayayım ya? Sen kimsin oğlum?
Ah, portalı açtım.
Benim yanımda lanetli palyaço var. Hayırdır oğlum?
Yaşayamazsın.
Portal portal açılıyor, hızlı ol.
Dur bekle, geliyorum. Bekle.
Gel buraya.
Sen onu getir. Köpek büyüsü yap, gelsin buraya. Aa, senin şey büyün vardı ya, onu yapsana. Ha yapmış zaten. Ne isterse onu yapacak şimdi arkadaşlar.
Otur. Bak.
Oha. Ben şu kamerayı koyayım. Kamera inşallah arkamızdan tekrar gelir arkadaşlar.
Sahte de olsa ben bunları gerçeğe çevirebiliyorum biliyor musun?
Gelmeyin gelmeyin orada.
Gel, yürü gel. Hazır mısın lan?
Ben hazırım.
3, 2.
Oğlum titremeye başladık lan. Ne oluyor lan? Oh. Lan!
Aha, hadi yürü lan, yürü. Yürü. Aa, Mert nerede? Eyvah! Ya senin yüzünden Mert'i orada unuttuk.
Benimle ne alakası?
Acaba nereye ışınlandı? Bir dakika. O gelir o gelir. Yarım saate gelir. Sen geç. İçeri geç.
Lan! Oğlum! Lan neredeyim lan ben? Aynı yerde kaldım kamera. Lan nasıl döneceğim ben?
Ben nasıl döneceğim? 69. katmanda kaldım ben. 69. katmandayım. Oğlum beni alın lan, neredesiniz? <coughs> Arkadaşlar burası eksi 80 derece. Dark Web Killer'ın olduğu 69. katmanda kaldım. Ne yapacağım? Oğlum ne yapacağım lan? Lanetli inşallah fark edip portalı açar arkadaşlar. Ben yine burada bekleyeceğim. Şöyle kameramı tekrar koyayım buraya. Aa, kaldım burada kaldım. Burada kaldım. Ne yapacağım ben, burada kaldım. Arkadaşlar ne yapacağım ben? Ben ne yapacağım arkadaşlar? Oh. Beni ışınla. Beni ışınla. Oğlum ışınlayın lan beni, neredesiniz? Kaldım ben burada. Lan lanetli beni ışınla beni. Neredesin lan? Ah. Ah, geliyor, ışınlanma geliyor. Portal açılıyor. Lan. Ah. Ah. Ya salak beni yanlış yere ışınladı ya yine. Evin arka tarafına ışınladı. Tutturamadı herhalde arkadaşlar. Neyse gidelim, yürüyeceğiz artık biraz. Ayaklarım dondu ya. Oğlum orada eksi 80 derece hava var lan. Ne yapacağımı şaşırdım. Ya beni ışınlayamasalardı, portal açılmasaydı ben ne yapacaktım? Ya yemin ediyorum bu işler çok sıkıntı arkadaşlar. Harbiden çok sıkıntı. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi bakalım Yasin. Salla göbeği. Evin arkasına ışınlandım ya. Bak evi burada. Öyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Oğlum beni niye unuttun?
Ne bileyim iki kişiden fazla almıyor mu?
Bir de portala gittin. Portalı açtın. Gittim ta şurada. Işınlandım, yürüdüm. Ayaklarıma bak, kar doldu. Eksi 80 derecede ölüyordum az daha.
Tamam tamam. O içeride şu anda.
Tamam biz ona...
Ona altın suyu içirdim, konuşamıyor.
Harbi mi?
Ha.
Şey yapalım. Biz onu bir sorguya mı alsak?
Ha evet.
Sorguya alalım. Senin kardeşini de buluruz hem.
Bulacağız onu.
Aynen.
Gel hadi gidelim.
Arkadaşlar şu anda yakaladık. Ha? Ne oldu?
Sen oradaki. Sen hala galiba videoyu beğenmemişsin. Abone de olmamışsın. Biz yani bunca çileye bu yüzden mi giriyoruz? Biz bunları videosuz da yaparız.
Abone olmuyorlar ya.
Arkadaşlar abone olun. Kanala da bir yani beğeni atın videolara yani.
5000 beğeni atsınlar bu videoya.
Bu videoya 5000 beğeni gelirse eğer
Soyun.
soyunacağım.
Tamam, maskeni açacaksın.
Ama 5000 beğeni gelmeyecek biliyorum ama neyse.
Tamam bakalım. Arkadaşlar duydunuz. 5000 beğeni gelirse lanetli palyaço maskesini açıp soyunacak. Her neyse. Arkadaşlar şu anda Dark Web Killer elimizde. Ona bir sorgu çekelim. Tamam mı? Lanetli palyaçoyu da duydunuz. Abone olmayanlar varsa şu %70 abone olmayan kullanıcıya onu %70 abone olan kullanıcı yapalım. Herkes abone olsun. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.